Parçada anlamda bir diğer kısım hikaye unsurları.
Hikaye unsurları şu şekilde oluyor. Şimdi biz aslında paragrafları ikiye ayırıyoruz. Düşünce yazıları ve olay yazıları olmak üzere. Eğer bir paragrafta bir olay yazısı varsa bu olayın etrafında <clears throat> şekillenen kişiler, olayı gerçekleştiren kişiler, olayın gerçekleştiği bir yer ve olayın gerçekleştiği bir de zaman dilimi olmak zorunda.
Hı hı.
Ama ben kendi düşüncelerimi anlatırken mesela dil üzerine bir paragraf yazabilirim. Değil mi alanım?
Hı hı.
Ama bu bir düşünce yazısı olacağı için orada ortada ne bir olay, ne kişiler, ne yer, ne de zaman olabilir. Demek ki olay varsa bu üç unsur beraberinde direkt olarak geliyor.
Bir metinde eğer bir olay anlatılıyorsa bu olaya bağlı olarak olayın gerçekleştirilen kişiler, olayın gerçekleştiği bir yer ve olayın gerçekleştiği bir zaman dilimi bulunur. Az önce söylediğimiz şeyler zaten.
Evet, önce söylediğimiz şeyler.
Efendim buyurun devam edelim.
<clears throat> Şimdi bir tane minik bir parçamız var. Buradaki olayı, kişileri, zamanı ve yeri bulalım.
Hı hı.
Ben okuyayım isterseniz siz bulun.
Tabii ki.
Olur mu?
Hı hı.
Bir sonbahar akşamında Kadıköy'ün büyülü havasını ilk kez içime çekmek için kuzenimle yola koyulduk. Delikanlılık çağımızdaydık ve yalnızca televizyondan gördüğümüz kahramanları canlı olarak seyredecektik. Ancak bizi asıl etkileyen stada girdiğimizdeki o çim kokusu olmuştu.
Tamam. Olay çimleri koklamaları <laughs> değil tabii ki.
Olay.
Gezmeleri mi? Kadıköy'de gezmeleri mi?
Geziyorlar mı acaba çim kokusu falan, bir canlı kahraman seyredecekler ve Kadıköy'e neye gitmişler acaba?
Ha, futbol maçı.
Futbol maçı.
Fenerbahçe'nin maçı var. Anam değmez gitmeyin. Fenerbahçe'nin maçına gitmişler. Tebrik ediyoruz kendilerini. Olay o zaman nedir burada?
Muhtemelen Galatasaray'ı yenmişlerdir. Olay burada ne?
Ciddi olay. <laughs> Olay burada gençler maça gitmiş.
Gençlerin maça gitmesi değil mi? Kuzeniyle birlikte bir kişinin, bir erkeğin maça gitmiş oluşu olayımız.
Hı hı. Hı hı.
Kişiler kimler?
İki kuzen.
İki kuzen kişilerimiz.
Hı hı.
Zaman ne zaman?
Sonbahar akşamı.
Bir sonbahar akşamı zaman dilimimiz. Yer neresi?
Şükrü Saracoğlu.
Kadıköy, muhtemelen de Şükrü <laughs> Saraçoğlu. Bu şekilde buluyoruz. Aslında çok zor bir konu değil.
Aynı olayı sizler Galatasaray, Beşiktaş, diğer takımlarda da düşünüp canlandırabilirsiniz. Nitekim ben öyle yaptım. Buyurun.
Dilersen siz okuyun hocam.
29 Ağustos, özür diliyorum bir an ters gördüm.
29 Ağustos.
26 Ağustos Cuma sabahı çadırından çıkan Alp Arslan Malazgirt Ovası'nda, Alparslan Malazgirt Ovası'nda oraya yayılmış durumdaki düşman birliklerini gördü. Alparslan savaşı önlemek için Diyojen'e elçiler göndererek barış teklifinde bulundu. Diyojen, Alparslan'ın bu önerisini ordusunun büyüklüğü karşısında bir korkaklık olarak yorumladı ve teklifi reddetti. Hayatının hatasını yaptı. Gelen elçileri soydaşlarını Hristiyan topluluğuna geçmelerine ikna etmek üzere ellerine birer haç tutuşturarak geri yolladı.
Şimdi olay ne?
Olay bir savaş. Yani bir savaş olmak üzere.
Olay bir savaş.
Savaş patlamak üzere.
Savaş patlamak üzere. Şimdi şıklardan giderim isterseniz.
Tamam.
Olay, yer, zaman ve kişi. Soru çıktığı zaman da bu şu kalıpla çıkıyor genel itibarıyla.
Hı hı.
Onu bir belirteyim öncelikle. Şimdi olay bunlardan hangisi, yer hangisi, zaman hangisi, kişi hangisi buluyorsun, işaretliyorsun.
Olay şu yakın. En yakını şu.
Bakayım.
Alparslan'ın Diyojen'e elçilerle var.
Diyojen elçiler ile barış teklifinde bulunması, Diyojen'in bunu reddedişi. Şimdi evet, olayımız genel anlamda bu.
Hı hı.
Diğer şıklara bakalım. Diyojen'in Alparslan'dan korkması ve elçi göndermesi. Bir kere Diyojen elçi göndermiyor, Alparslan elçi gönderiyor. Geçtim. Alparslan'ın Diyojen'den intikam almak istemesi. Şu anda öyle bir durumda yok.
Öyle bir şey gözükmüyor.
Alparslan'ın Diyojen'e savaş ilan etmesi.
Bu da yok.
Bu da çok yani minik minik tavırlar. Aslında genel anlamda konu C şıkkındaki gibi.
Hı hı.
Devam edelim. Yer neresi?
Malazgirt.
Erzincan Ovası.
Malazgirt Ovası.
<laughs> Malazgirt Ovası. Zaman 26 Ağustos Cuma sabahı diye kendi söylemişti.
Peki şu da kabul olur mu zamanda Cuma sabahı?
Buyurun. Şöyle, parçada eğer daha kesin bir tarih verildiyse zaman olarak onu kullanmak daha makbul.
Onu kullanmak gerekir. Tamam o zaman 26 hangi cuma?
Şimdi hangi cuma sabahı?
Bir 352 tane cuma sabahı var şimdi.
Yani kişilere baktığımızda Alparslan, Diyojen ve onunla Diyojen'e giden elçilerimiz olduğu için cevap C şıkkı olmuş oluyor.
Elçiler.
Bu da minnoş bir ödev.
Bütün Nisan ayında emlakçı emlakçı dolaştıktan sonra sonunda gönlümüze göre bir ev bulmuştuk. Nişanlım evi görür görmez büyük bir hevesle tutalım mı diye sordu. Ben kira ücretini biraz fazla bulsam da salonun bir köşesine çivileyeceğimiz fotoğraflarımızı düşününce tutmayı kabul ettim. Önce bir sorsaydın, bir araştırma yapsaydın. Şimdi burada neleri istiyoruz öğrencilerden?
Burada neleri istiyoruz? Tam olarak şuradakileri. Yani olay, yer, zaman, kişi. Hikaye unsurumuz var ya bizim 4 tane. O dördünü istiyoruz biz öğrencilerimizden.
Hı hı. Burada yorum kısmına ne yapıyorsunuz? Bunları bulup yazıyorsunuz hemen.
Yazıyorsunuz.
Hemen hemen hemen.